Amerika Birleşik Devletleri. Amerika alev alev, siyahi bir gencin Amerikan polisi tarafından vahşice öldürülmesinin sonrasında ülkede sokaklar alev alev. Birçok noktada polisle göstericiler arasında çatışmalar var. Son görüntüleri paylaşalım. Görüntüler Amerika'nın Colorado eyaleti ve ırkçı cinayetin yaşandığı Minneapolis kentinden. A B D polisinin siyahi George Floyd'u vahşice katletmesi sonrası protestolar ülke geneline yayıldı. Irkçı cinayete tepki gösteren öfkeli kalabalıklar yürüyüşün ardından bir kamu binasına saldırdı, araçların camları kırıldı. Olayların yaşandığı Minneapolis kentinde ise polisle göstericiler arasında günlerdir çatışmalar devam ediyor. Göstericiler bir polis merkezini de ateşe verdi. Şiddet eylemlerine sahne olan ülkede Amerikan polisi zaman zaman eylemcilerle çatışıyor. Ve o ırkçı cinayetin yaşandığı Minnesota eyaletinde acil durum ilan edildi. Eylemcilere karşı Ulusal Muhafız Birliği de devreye girmiş durumda.